Yaptın? Aa, korktum bir anda. Abim. <laughs> Küfür etme gidiyor.
Ne dedi? Bana mı etti küfür? Bunu var ya. Senin abin benim lan.
Adam ol. Sen küçüksün benden be. Ben senin ablanım.
Önemli olan yaş değil.
O zaman ben senin teyzen ya da nenenim. <laughs>
<laughs> Allah'ım istek geliyor. Kafayı yiyeceğim ya Rabbi, sen beni sakinleştir.
Bıyık gözüne geldi.
Sen beni sakinleştir. Ay hadi alsana. Ya da ayır ve buluşalım. Bir bağırsana şey yapayım. Bağır bağır. Bağır.
Nasıl? Öyle olmuyor.
Aa diye bağırsana bir.
Aa yok, öyle kaçtı şu an.
Lan bağır da süküreyim bağır.
Kaçtı kaçtı. Kaçtı. Sakin sakin. Just clay. Just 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 just. Sakin. Gel. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Çu çu çu.
Lan hastayım, dalga geçme. Ne halde yayın yapıyorum ya.
O zaman niye koyun gibi bir şeylerin tepesine çıkıyorsun keçi gibi?
E ne yapayım, ses gelmesin. Belki mideleri bulanır insanların.
Ha.
Öf al işte geldi bizimki. Lan beni niye reddediyor lan bu adam?
Hayır.
Lo birine küfür edeyim diye ben isteği kabul etmedim ha. Beni çıldırttılar bunlar ya, yemin ederim ya beni
Kime güveniyorum?
Yeme bir şey, bana yeme deyip sen yiyorsun.
deli ettiler ya.
Emin Ağa ne oldu?
Lo bir tane adam gelmiş bana küfür etti, ben de ona küfür ettim. Onda size almadım.
Niye etti Emin Ağa?
Dur bir dakika.
Aa. Aa, üzmüşler Emin Ağa'yı.
Arka yine fotoğraf koymuş ya.
Ama herkesin bir olayı var işte Mefçim.
Hadi buradan sonra bana bir laf sokmaya gelken de ben ne yapıyorum?
Laf falan sokmayacağım bak beni bak.
Hah.
<laughs>
Gel dostum gel.
Emin Ağa ne haber?
Sağ ol canım, sen nasılsın, iyisin?
Hiç iyi değilim. Sence nasıl duruyorum?
Vallahi iyisin lo kendine.
Öf, değilim abi.
Baban nasıl baban?
İyi.
E hadi ellerinden öperim.
Babamın başka şeyini soracaksın mı bir de? Ne oldu lan?
Allah Allah.
Ben ne zaman ya da beni ne zaman veyahut da bizi ne zaman güzel bir yayın.
Seni ne zaman hakikaten? <laughs>
Deprem mi oldu?
Ya oluyor bugün bazı aralıklarla Antalya'da olmuş.
Evet oldu.
Başka bir yerde daha herhalde.
Ne dedin?
Başka bir yerde daha olmuş herhalde diyorum.
Malatya.
Ha aynen.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne oldu?
Niye elektrik gitti abi?
Ama arkadaki ekran duruyor.
Ama bence şey patladı. Ampul patladı ampul.
Bence de.
Bence ampul patladı.
Ha ampul patladı vallahi. Ağam bastılar.
Emin Ağa alacak biri var mı?
Bir dur bakalım ya kim var.
Alp'i alamıyorum chat.
Kimi alalım abi?
Nikah kıydılar sensiz. Kim kıydı ya bensiz nikah?
Şey alalım mı? İrem'i ya da Nur'u alalım mı?
Al Nur'u al.
Tamam.
Hadi bir PK atalım güzelce ne hadi.
Amcaoğlu hoş geldin.
Hoş buldum reis.
Bu sen ne yaptın?
Mef asıl sen ne yaptın? Bu tipin ne?
Neyin var lan?
Mef hakikaten sen çok pis olmuşsun Mef.
Uyumlu olmuşsunuz ama Gökçe ile uyum yakalamışsınız.
Mef sen neyin var Mef?
Kravattan ve rujdan.
Sen neyin var Mef?
Emin abi.
Sen niye böyle oldun hakikaten?
Düğünden geldim.
Abi düğünden geldin de kravatı yanlış yere bağlamışsın ha.
<laughs>
Abi after'dayım şu an.
Gökçe ne yapıyorsun?
After'da şu an. İyi canım benim, sen ne yapıyorsun?
Tor, tor da hadi tor.
Kanalımın ismi Mef Official.
Hastayım aşkım ben de ya.
Ana resmen salgın var.
Evet çok kötü hem de.
Ya.
Sen de mi?
Doğru hoş geldin.
O da.
Boğazım çok kötü.
Benim de benim de.
Aa.
Abi bunlar hepsi hasta ya.
Salgın var salgın.
Yemin ederim ya.
Vay be.
Kız serum yedim 2,5 tane geçmedi.
Ben de bir sürü ilaç aldım. Ağrı kesiciler falan geçmiyor. Büyük ihtimalle hastaneye gideceğim yayından sonra.
Allah Allah.
Eve çağırsana.
Ya da öyle yaparım bilmiyorum artık.
Tabii eve çağır kurban.
İkisinden birini yap.
Eve çağır, eve çağır. Ben sana numara atayım. Onu ara.
Var bir tane numara da bende.
E tamam kanka ara.
Barış hoş geldin Barış.
Tamam öyle yapayım. Gitmeyeyim. Tamam.
Hay dostlarım benim.
Öyle yap öyle. Kim vuruldu?
Hadi bizi mahcup etmeyin. Barış abi sana güveniyorum Barış abi.
Ya bizi mahcup etmeyin ya.
Gelmez o gelmez.
Emin Ağa kankimle beni mahcup etmeyin.
Barış abi bizi mahcup etme Barış abim.
Ben bugün fazla duramayacağım abi. Yok yok duramam.
Ben de çok yorgunum aşırı.
Niye lo?
Hem yorgunum hem hastalıktan geberiyorum.
<laughs> Geçmiş olsun hepimize.
Çok sağ ol. Kim vuruldu?
Kim vuruldu?
Emin Ağa kankim oldu artık benim.
Sen benim amcam oğlusun.
Kanalımın ismi Mef Official.
Aynen öyle dayımın oğlu.
Benim amcam oğlusun amcaoğlu. Covid var ağam o Covid.
Dayımın oğlusun sen de.
Kız sen Covid mi oldun?
Ya ne Covid'i ya?
Ama dur, Covid
Ha herkes diyor Covid olmuş.
Yok boğazım ağrıyor sadece.
geçirdin mi? Covid geçirdin mi Covid?
E peki Covid geçirdin mi?
Covid geçirdim daha önce.
Aşı oldun mu aşı?
Onun gibi değil mi?
Yok. Tat falan alabiliyorum.
Ama bu daha pis abi.
Şu an sadece
Mef
Bu daha pis.
boğaz ağrıyor.
şu video çok iyi ya. En beğendiğim videon oldu.
Ya 72 kişi nedir?
Versiyonu çıktı lon
Bunu nasıl
Son videon işte.
galiba.
anlayacağız Emine?
Sondan önceki mi? Eşarp ve etek giymişsin
Ne?
72 tane gül istiyor.
ya. Ya çok iyi ya. Ya önce gözlerime inanamadım.
72 ayrı kişiden.
72 tane gül. Oo, valla biraz zor, biraz zor, biraz zor.
<laughs> Yok ya oğlum böyle bakıyorum bak.
Çok zor 72 ya.
72 tane gül lazım bize arkadaşlar.
Taraftarlar zor bize.
72 tane gül lazım.
Çok iyi.
72
72 tane gül lazım.
Azalya teşekkürler.
ne ya?
72 tane gül lazım. Ercan abi daha hadi. Apo Bey.
72.
72 gül ya. Chat
Nurcan
Abi
Arkadaşlar
ya.
teşekkürler.
72. 72 abi.
şimdi 72 dediğimiz zaman arkadaşlar 72 kişi ha. Yani bir kişi 72 gül atmasın.
Evet.
72 kişi bir gül atsın.
Çok güzel
Yetişmez
72 abi.
çıkıyor.
Olmaz olmaz, tamamlayamadım.
Hadi canlarım benim hadi.
Hadi iki katı chat, ne var ne yok.
Hadi Burhan abim, hadi Burhan abim hadi.
İki katı açıldı.
Bizde çatı da yok ya. Ya
Hadi iki
Bizde
vallahi
katı hadi.
açılmadı valla, bizde açılmadı abi.
yokluklar oynuyoruz he.
Kimi?
Hadi.
Salah.
Hadi baba hadi.
İki katı açıldı canlar. Teşekkürler.
Hadi dostlarım benim, hadi canlarım benim, hadi.
Hadi iki katı baba.
Biz açamadık, biz açamadık arkadaşlar, biz
Nurcan Hanım, Mega
Belki yine biz
açamadık.
Müzik teşekkürler.
Rıdvan teşekkür ederim baba, eyvallah.
açamadık, evet. Ya Emin abi oyna oyna bir şey yap belki.
Woohoo!
Bana elektrik yok, ben nasıl söyleyeyim?
Ege Bey teşekkürler.
Kimse beni görmez ki.
Mega Müzik süpersin.
Kimse beni görmüyor ki.
Çok sağ ol. Eyvallah.
Abdül hoş geldin.
Ampul patladı ya.
Abdül Özsin teşekkürler.
Erkut!
Mega Müzik.
Semoş hadi Semoş.
Eray Sarı.
Allah'ını ölürüm senin Erkut.
Harikasınız. Mega Müzik teşekkürler.
Semoş vur kubanı vur le.
Emrah teşekkür ediyoruz. Johnny.
Kurban vereneler.
Johnny Depp hoş geldin.
Alo. Ne yaptın abi?
Eris varyant. O ne ya?
No vallahi arkadaşlar böyle olmaz. Yemin ederim böyle olmaz ya. Semoş
Tamam
Vallahi belli olmaz.
biraz yüksek vur Semoş.
Gitti gitti, yenildik.
Yayın yapıyorum seneye bekledim gelmedin. Ara.
Yenildik vallahi yenildik.
Tamam geleyim bir dakikaya bekle geliyorum hemen. Öyle mi?
Nur'la sonuçta işi bu.
Ben fazla duramayacağım hastaneye. Nur, Emin Ağa, Gökçe ben.
Ay nereden dadandı yemin ederim.
Nur, Emin Ağa, Gökçe ben.
Sar sürüsün devam. Ay Allah.
Oy.
Vallahi işimiz yaş kubanı gördünüz biz bunları
O da komik
Nur,
yenemeyeceğiz galiba.
bir arkadaş. Eyvah.
senin sevgilin var mı?
<laughs> Çok komik ya.
Ne?
Senin sevgilin var mı Nur?
Ne? Yok, niye?
La bu erkek gibi kim bunu ne yapsın ya?
Bir arkadaşım seni beğeniyormuş.
Yok, beğenmesin beni.
Dadandı yemin ederim.
Kim bunu ne yapsın abi ben kim bunu ne yapsın? Bunun sevgilisi mi olur?
Ya Emine!
Nur'un mu? Ay çok güzel
Ha vallahi.
Çok
Arkadaşlar kanala video atmadım,
kız.
kırıcısın.
Hem de harbi kız.
atacağım.
Barbie ama harbi diyorlar ya.
Ya sen de öylesin. Karakterime en yakın hissettiğim insan burada Gökçe gerçekten.
Tabii canım senin karakterin on numara.
<laughs> O sırada ben. <laughs> Teşekkür ederim.
Sendeki karakter kimsede yok.
Em.
Bana mı dedin?
Ha ha.
Aynen öyle. Sende de yok o karakter.
Yok bende de yok ben. Senin karakterin inşallah
Oo.
Aa!
bende olmaz.
Oo.
Olamaz zaten.
Aa!
Biz öyle, biz birbirimize laf söyleriz, ondan sonra da buradan gülerek ayrılırız. Biz öyleyiz.
Aynen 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 aynen. Yani benim elimi öpmeden gitmez abi bu.
<laughs>
Arkadaşlar bana bir daha Alp'i izle yazarsanız yayını kapatıp Alp'i izleyeceğim. Tamam.
Matematiğine tenno şapı tutalım mı?
Boşuna mı yayın açıyorum?
Lov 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 lov.
Sakin.
Gördün mü? La bu ele...
Elektrik yine mi gitti?
Emine.
La galiba ben basıldım bilmiyorum durun.
Aa, polisler geldi. Evi terk ediyorum ben de.
Hadi ben kaçıyorum.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay. Emin Ağa ne yapıyor Allah bilir. Haklı diye bir şey yok. Bak modumu sömürüyorlar. Bir şey demeyeceğim. Abi halime bak, bu halde ben gelip bir yayın yapmaya çalışıyorum. Onu izle, bunu izle. Abi ben zaten yayındayım. Niye birini izleyeyim? Allah Allah.